Selamlar. Bugün sizlerle birlikte kendi Fibonacci stratejimi Twitter'a bir backtest edasıyla yükleyeceğim. Pazartesi günü bu Fibonacci sistemi videosunun detaylı yapımı, e, detaylı videosu gelecektir. Zaten eğitim serüvenimin de sonuna geliyorum. Ücretsiz eğitim serüvenimin. Bugün sizlerle birlikte kendi e, backtestlerim sonucu elde ettiğim Fibonacci sisteminden bahsedeceğim. Bunun çalışma stilinden bahsedeceğiz. Bu Fibonacci sistemini ben Fibonacci Retracement Fib Extension aracıyla buldum. Trend temelli Fibonacci ile yani. Trend temelli Fibonacci aracının içerisindeki ayarlarla birlikte bu sistemi entegre ettim. Sistem nasıl çalışıyor? Bunu Euro U S D'de göstereceğim. on dakikalık, on beş dakikalık ortalama bir video olacak. Ancak bu video otuz dakikaya kadar uzayacak. Çalışma stilini anlattıktan sonra backtest kısmını hızlandıracağım. Şimdi bu sistem nasıl çalışıyor? Market son lower low'unu yaptıktan sonra yeni bir high yaptıktan sonra, yani M S B'yi gerçekleştirdikten sonra o M S B'yi gerçekleştiren lower high, pardon, higher low, yani yüksek dibe birinci tıkımı yerleştiriyorum. Sonrasında marketin getirdiği en yüksek dibe, bak en yüksek dibe ikinci tıkımı yerleştiriyorum ve sonrasında onun da getirdiği düzeltme olan bir sonraki low bölgesine üçüncü tikimi yerleştiriyorum. Bana şöyle bölgeler veriyor. Bu bölgelerin anlamı zaten videomuzda var. Bunu izleyebilirsiniz. Ben sistemin nasıl çalıştığına dair izlenmeleri göstereceğim. Sistem bir nevi bölgelerin içerisindeki breaker yapılarıyla Ve bölge içerisindeki likiditelerin izlenmesiyle birlikte çalışıyor. Market likidite aldıktan sonra geri çekiliş bölgelerini, manipülasyon bölgelerini, E Q bölgeleri şeklinde ilerliyor. Şu bölge benim oversell dediğim aşırı satış bölgem. Bu bölgede benim over buy dediğim <clears throat> aşırı alış bölgem. Sanki bir, e, destek direnç stratejisi gibi görü-, gözükse de bu stratejinin burada gördüğünüz gibi tamamen marketin temellerine göre hareket ettiğini gözlemliyorum. Bunu hareket ettirirken, işlemlerimi açarken tabii ki market yapısı, likidite ve bu yapıyla birlikte ilerliyoruz. Şimdi konuşmayı keseceğim. Ortalama on beşinci dakikaya kadar siz bu yapıyı inceleyeceksiniz. Sonrasında ise <clears throat> videomuz bitecek. Bu tür yapılarda burada girmek zorundayım. Bu tür yapılarda marketin oversell bölgesinde burada olduğu gibi bir toparlanma bekliyorum. Eğer ki market daha fazla satış yaparsa, daha da aşağılara giderse o zaman başka türlü işlem alıyorum. yedinci dakikaya kadar Euro'da devam edeceğim. Daha sonrasında Bitcoin'i geçeceğiz. <clears throat> Stratejimizin ismi Lahzar Fibonacci stratejisidir.
Buradan itibaren Bitcoin'e geçeceğim. Çünkü Euro'da şunu diyenler olabilir. Euro zaten belirli bölgelerde ilerliyor. Bu bölgelerde ilerlediği için hani yapmasan da olur şeklinde. Yine market lower low'unu yaptıktan sonra lower high bölgesinden, pardon, higher low bölgesinden <clears throat> birinci tık, onun getirdiği high bölgesi, en high bölgesi ikinci tık ve onun getirdiği en low bölge üçüncü tık şeklinde ilerliyor. Bunu <clears throat> üst zaman dilimlerinde yaparsanız, şu an otuz dakikalıkta yapıyorum. Günlükte yaparsanız buradaki aralık çoğalıyor. dört saatlikte yaparsanız bir tık daha daralıyor. Haftalıkta yaparsanız sistem bozuluyor. Çünkü aşağıdaki yapılar, bu yapılar sistemi bozuyor. Genellikle ben günlükte spot işlemlerimi taşırken kullanıyorum. <clears throat> Ve ek olarak şunu da söylüyorum. Burası bir geniş aralık olduğu için burada ayrı, şurada da ayrı kullanıyorum. Yani o aralığı alalım. Buradan en son marketin yaptığı hareket aralığına gelecek olursak <clears throat> şu şekilde ilerleyeceğizdir. İzlemeye devam edebiliriz.
Buradan market bana bir sniper bölgesi gibi bir bölge gerçekleştirdi. Burada range yapısı var. Ara bölgelerde, bu tür yerlerde genellikle yapıları takip ediyorum. Range yapısında burada takip ediyorum. Bu bölgelerde diyeceksiniz ki hiçbir işe yaramıyor. Aslında yarıyor bu bölgeler. Bakın benim için direnç olarak iki sefer, üçüncü sefer çalıştı. Bu bölgeleri ben izliyorum. Bu bölgelerin arasında bir breaker, bir order block, bir e, flow yapısı gördüğümde ona göre işlemlerimi açıyorum. Ancak take profitlerimi Fibonacci belirliyor. Gördüğünüz gibi market bu tarafa tutunamadığı için tekrardan yükseldi ve aynı yerden tekrardan defalarca sell işlemi, defalarca buy işlemi veriyor bana. <clears throat> Bu sistemi siz hangi zaman diliminde trade atıyorsanız o zaman diliminde çizebilirsiniz. Ancak dört saatliğin üzerinde bozulmalar gerçekleştiriyor. Onu da şimdi göstereceğim. Burada gördüğünüz gibi defalarca çalışan bir E Q bölgesi gözlemliyoruz. Şimdi dört saatliğe gelecek olursak ben bunu genelde altcoin yatırımlarım için kullanıyorum. Altcoin yatırımlarımda dört saatliğe şöyle gelelim. Mesela F E D sıfır otuz ikide geliyordum, geliyorum dört saatliğe, beş saatliğe.
Bu bölgeden ben son lower low'unu yapan ve burada impulsif hareketi getiren bölge şu bölge. Burayı geniş olarak alıyorum. Neden geniş? Çünkü yatırımlarımı buna göre entegre ediyorum. Dediğim gibi aşırı geniş bölgelerde Fibonacci bozuluyor. Biraz daha daraltacağım. <clears throat> Son lower low'unu burada yapmış. Bu bölgeden alalım. Buradaki range bölgesinden alıyorum. <clears throat> Market, burası benim over sell bölgem. Burası ara bölgem. Burası sell bölgem. E Q bölgem şeklinde ilerliyor. Ben maliyetlenmelerimi bu bölgelerde yaparım. Spot alımlarımı bu bölgelerde yaparım. Take Profit'te ise birinci bölgem burasıdır. İkinci bölge burasıdır. Sonrasında üçüncü bölge, dördüncü bölge şeklinde ilerler. Bu bölgelerin arasındaki yapılar yarım saatlikten biraz daha farklı. yüzde otuzluk, yüzde yirmi beşlik, yüzde ellilik yapılar olduğu için bu benim spot trading'imi etkileyen ve spot tarafında kullandığım bir stratejidir. <clears throat> Mesela market burada düştü. Öncelik olarak ben burada tabii ki market yapısını gözlemliyorum. Direkt buy'ımı almıyorum. Market yapısını gözlemliyorum. Veya şurada aldıysam burada maliyet düşürüyorum. Buraya geldiğinde tekrar maliyet düşürüyorum. Spot trading de bunu yapıyorum. Dediğim gibi. Kriptoda genellikle Bitcoin'de sadece işlem açarım. Euro'da işlem açarım ve yarım saatlik Euro ve Bitcoin yapılarını sizlere az önce gösterdim zaten. <clears throat> Burası benim dört saatlikte spot trading'imde maliyetlerimi aldığım bölgelerdir. Her bölge arası ortalama yüzde elliye tekabül eder. Doğal olarak da dört saatlikte bunu spotta kullanmanızı öneririm.
Şu an aşırı satış bölgem ile satış bölgemin arasında market seyrediyor ve sonrasında yükseliyor. Benim ilk beklentim E Q bölgesi, sonraki beklentim birinci kar bölgem, ikinci kar bölgem, üçüncü kar bölgem, dördüncü kar bölgem şeklinde ilerliyor. Ve marketin görüyorsanız ortalama manipülasyonlarla ilerlediğini varsayarsak ki altcoin'lerin de manipülatif olduğunu varsayarsak market tam olarak manipülasyonlarla bu bölgelerde tutunuyor. Bu strateji benim kendi stratejimdir. Lahzar Trading'in Lorinfi Fibonacci stratejisidir. Lahzar Fibonacci stratejimdir. Bakın burada şurayı durduracağım. Burası benim Fibonacci'min overbought bölgesi. Buradan aşırı satış da bekleyebilirim. Şu şekilde şuradan alım yaptığımda yüzde altmış, buradan bir ikinci satışımı yaptığımda yüzde kırk sekiz, üçüncü satışımda yüzde yirmi, dördüncüde yüzde on altı, yüzde on sekiz ve yüzde on bir. Totalde ise üç x, pardon fazla çektik. <clears throat> yüzde üç yüze varan üç x'lik bir yapı ile karşılaşıyoruz. otuz x pardon. otuz mu oluyor? üç mü? Şu an gece olduğu için kafam çok karışık, kusura bakmayın. Buraya geçtikten sonra ne yapıyorsun diyecek olursanız yeni bir bölge belirliyorum. Yani yeni lower high bölgesinden şu şekilde ilerleyebilirsiniz. Ancak burada da biraz daha açgözlülük devreye giriyor. Gördüğünüz gibi bu bölge tekrardan çalışıyor. <clears throat> Zaten bu bölgeden sonra da satış geliyor. Genellikle Fibonacci'nin ilk çizdiğim bölgelerini aşırı üstüne çıktığında bir deviation ile karşılaşıyorum. Kısa deviation'lar oluyor. Yani şu şekilde.
Şu şekilde kısa deviation olur. Aşağıdaki taraflara gider genelde market. Ancak böyle büyük deviation'larda buradaki aşağı Fibonacci tarafını iptal ediyorum. Bu da ayrı bir stratejidir. Market yine benim yapımın içine doğru çekiliyor ve buradan ilk tepkisini alıyor. İkinci tepki, üçüncü tepki bu bölgede tutundu ve tekrardan yükseldi. Bu da stratejinin çalışmasına dair farklı bir kanıtımdır. Tamam, yirmi dakika oldu. Spot tarafında nasıl trade attığımı, Futures Forex tarafında nasıl trade attığımı gösterdim. Bunu bütün zaman dilimlerinde zaten gösterebilirsiniz. Yani U S D Japon yenine geçeyim. <clears throat> Buradan beş dakikalık bir saniye. Videoyu on dakika falan yapacağım dedim. Bakın burada da çalışan bir yapı. Hatta size, e, bulabilirsem <clears throat> zamanında X R P'de çizmiştim ve tam olarak çıktığı bölge ilk, yani marketi nerede çiziyorum? Şu şekilde şu bölgede çiziyorum. Bu X R P'nin haberi çıkıp da yükseldiği bölgelerde tam olarak dönüş bölgelerini gözlemlemiştim. Aynı şekilde bütün yükselişlerde de, bu da geçmiş bir grafik, geçmiş grafik verileri içerisinde nasıl çalıştığını, yapıların geçmişe dönük nasıl çalıştığını buradan gözlemleyebilirsiniz. Heh, burası. Bunu ben daha da öncesinde çizmiştim ve tam olarak Fibonacci Overbought bölgesinde burada X R P ile ilgili bir S E C davası vardı ve tam olarak dönüş bölgesini buradan bulmuştuk. <clears throat> Bu benim beş altı senedir kullandığım kendi Fibonacci stratejimdir.
Burada da tekrardan overbought üzerine attıktan sonra manipülatif hareketlerle tekrardan aynı şekilde düşüşlerini gözlemliyoruz. Bu şekilde. Ee, U S D Japon yeninde şöyle bir yapı göstereceğim. beş dakikalığa indim. <clears throat> Bir saniye. dört saatliğe geçtim. Şurayı kestim. beş dakikalığa indim. Ve sonrasında buradaki yapıda tekrardan çiziyorum. Az önce üst zaman dilimleri ve orta zaman dilimlerini gösterdim. Şimdi ise Micro L T F'te yapının nasıl çalıştığını sizlerle birlikte izlemleyeceğiz, izleyeceğiz. <clears throat> Yapı benim E Q bölgemde range hareketini yapıyor. Tepki aldığı bölge tam olarak benim Fibonacci bölgeme denk geliyor. Bu bölgelerde ben market yapısını izliyorum. Sonrasında geri dönüşler, işte order bloklar, breakerlar, order flow'lar, bunlara göre trade atıyorum. Market sırasıyla benim yapılarımı take profitliyor. <clears throat> Burada şöyle bir geri dönüş sonrası tekrar düşüş bekliyorum. Gerçekleşiyor. Fibonacci aşırı satış bölgemden hacimli şekilde kendisi tepki alıyor. <clears throat> Şu bölgelerde genellikle order block breaker'larla trade atarım. Yani ara bölgelerde tam bir sekiz bölgesi. Sniper dediğimiz bölgeler gibi çalışıyor.
Manipülatif hareketler, kırılımlar, yükselişler şeklinde çalışıyor. Bu da beş dakikalık U S D Japon yeni grafiğinde gösterdiğim şeydir. Tabii ki hiçbir strateji gibi yüzde yüz çalışan bir strateji olduğunu savunmuyorum. Bakın, bu strateji benim iki bin yirmi ikiden bu yana kullandığım bir strateji. Hem spot tarafta başlangıçta gösterdiğim gibi hem futures tarafında çok fazla işime yarayan bir stratejidir. Çok fazla beni ön plana atan bir stratejidir. Tamamen kendimin bulduğu bir stratejidir. Tamamen kendi backtestlerim sonucu elde ettiğim bir stratejidir. Bu stratejiyi ben backtestlerimde elde ederken neyleri referans aldım? Optimal Trade Entry bölgeleri, Order Block bölgeleri, Breaker bölgelerini referans alarak trade attım. Bunu iki bin yirmi bir yirmi iki döneminde keşfettim bu stratejiyi ve ortalama üç dört senedir aynı stratejide ilerliyorum. Backtestini de buraya attım. YouTube'a bu video ilerleyen günlerde gelecek. Daha doğrusu şöyle, pazartesi günü Lahzar Fibonacci sistemini tekrardan gözlemleyeceğiz. Salı günü bu videoda orada da olacaktır. Bunun öncesinde pazartesi günü videoyla birlikte burada yayınlanmış, yani Twitter'da yayınlanmış olacaktır. İyi günler dilerim. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.